Alacağı verim.
Bence alırlar.
Ama Galatasaray'ın şu an e, en önemli transferi kim olur dersen bana İrfan Can Kahveci olur. E,
İrfan Can Kahveci transferinin durumda, durum nedir?
ben olacağını düşünüyorum. Bu transfer gerçekleşecek benim düşüncem. Ocak ayında gerçekleşecek hem de. Çünkü işte hocayla hep görüştüğümde sana da söyledim Temmuz ayında. Onu çok beğendiğini ve istediğini aslında ama sezon başı Başakşehir hem Şampiyonlar Ligi'nde hem o ara Avrupa'dan isteniyor diyordu. Hedefler farklıydı. İrfan Can da Galatasaray'ı çok istiyor. Yani burada artık iş kulüplerin bir arada görüşmesi. Belki orada son noktada e, hoca sırf bu özel bir durum için e, İrfan Can için Göksel Gümüşdere bir şeye girebilirler. Ha diyorlar ki nasıl alacaksın, paranız mı var, işte oyuncu satman lazım filan.
Satın alma zorunluluğu kiralama yapar.
Ya herkesin parası mı vardı herkesin alırken?
Tabii ben bir, bir lira
Herkes alıyor.
Şartlar martlar abi bırak, almak iste.
ben bir liraya satıyorum sana.
Şöyle olur. Satın almada şu olur, kiralık alırsın. Yıl sonu yıl sonu bedelini ödersin.
Sezon sonu bedelini ödersin.
Çünkü yıl sonu Galatasaray Finansal Fair Play bitiyor.
Açılıyor. Tabii.
Ya ben sana
Yani almak istedim mi?
Ya, ya kiralık da al yani.
ben sana desem ki bir, bir liraya veriyorum.
Olur abi.
Yani
Yani o da öyle yani.
kim ne diyebilecek ya?
Yani şimdi herkes normal transfer mi yapıyor? Alıyorlar, hiçbir şey bilmiyoruz yani.
Para, o yüzden söylüyorum. Yani hani buna sen bir lira da verebilirsin, bir lira da gösterebilirsin. Yani insanlar neden bu rakamlara takılıyorlar onu çözemedim.
Ya hem oyuncuyu istiyorsun hem bir de çok maliyetli ne olacak? Ya istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Yoksa bırakın maliyeti falan. Bazı risklere gireceksin futbolda.
İrfan Can da
Yani şu İrfan
iyi, iyi transfer olur. Galatasaray.
Tam çözüm üreten, çözüm üreten oyuncu.
Can'ı on numara gibi düşünmeyin. sekizde altıda oynuyor yani. İrfan Can Taylan'ın
İç
Her yerde oynar.
yanında oynayabilecek oyuncu.
oyuncusu.
Tabii her yerde oynar.
İrfan'ın rakamları da ekranda.
Yani Fatih Hoca asıl öyle düşünüyor zaten.
Emre Kılınç oynattığı gibi
Karakterli, oyun
Evet.
oynatmak istiyor.
Ha.
karakteri de iyi.
Tabii.
on dört maç, iki gol, bir asist,
Ve bence
Çok farklı oyuncu ya.
<clears throat> ikili mücadele kazanma yüzde
Çok farklı bir
Oyun karakteri.
elli üç nokta bir.
oyuncu.
Gayet iyi rakamlar.
Hani
yani burada tabii Göksel Başkan'ın bakış açısı önemli. Oyunculara çünkü onlar e, gitmek isterlerse e, bir şekilde söz vermişler yani.
bir de koktu ya. Şu an hani Başakşehir'in şu anki durumu, sıralamadaki yeri.
Tabii ki şartlar uğraşacak da orada onun da e, bir hamlesi. Oyuncu çünkü gitmek gitmek yani gitmek istiyor Galatasaray'a.
Kötü gidiyor.
Onlar bir şekilde bu iş olacak gibi gözüküyor bu sefer. Yani sezon başı olmadı ama e, hoca bu konuda çok istekli.
Çünkü İrfan Can'a yurt dışından da çok teklif gelir şu hani o hat-trick yaptığı Avrupa maçında falan gelir.
Gelseydi gelirdi Mehmet ya.
Ha,
Valla
Ben bir şey
yani ne
sezon başı da aslında
söyleyeyim mi?
bileyim hani
bu çok konuşuldu
Hani
yine hani çünkü
ama
gel, gelseydi gelirdi ve çoktan da giderdi.
Bilmiyorum ama bir oyuncu her maç oynar mı?
belki de vardır hani bilmiyoruz ama.
Hani sakatlığı yok, hastalığı yok oyuncunun. Allah nazar e, ver, verdirtmesin ona.
Saklasın.
Oyuncu hem kaliteli oyuncu, çok iyi oyuncu. Dediğim gibi bütün maçlarda oynuyor. Daha ne istersin yani bir oyuncudan? otuz dört maçın neredeyse otuz dördünü
yani İrfan Can geldi mi Belhanda'yı falan aramazsın artık.
Evet evet. Ben de.
Benim kendi düşüncem o.
Belhanda ile sözleşme uzatmasın.
Uzatmaz.
Heh, öyle söyleyeyim.
O zaten bir şey bir şey olur.
Onun için
veya
Doğru.
bunu şimdi bunu
Ilgaz'ın dediği çok doğru.
veya koz kullanırsın.
sıcağı sıcağına bitireceksin bu işi. Yani koz da kullanabilirsin. Zaten altı ay sonra gidecek oyuncu.
Ama takıma çok faydası olacak. Yani her şeyi bir tarafa bırakalım.
Kesinlikle.
Galatasaray takıma çok büyük bir hava katar.
Yani
Çok farklı, çok özel bir oyuncu.
İyi bir transfer. Onyekuru konuşuluyor.
olası yabancı sayısının düşmesine göre
Gelir mi,
Evet.
yerli pasaport
gelmez mi?
Ha, o da var.
Yani Onyekuru Yani seri konusunda ben çok sıcak değilim.
Seri.
Kendi düşüncem yani.
İrfan Can olursa seri tamamen rafa kalkar.
Gerek yok bence. Yani zaten seri
Olmazsa belki bir alternatif olabilir.
Belki.
iyi oyuncu da soru işareti var. Ne oynayacak? Uzun süredir oynamıyor.
Şimdi Taylan olduğu için soru işareti.
O var. Senin oyna, oynadığın hazır oyuncun var. Evet yani Taylan'la çok iyi anlaşıyorlar. Oğulcan üçlü orada. Bak dışarıda anlaşmak, sahada anlaşmak hepimiz yaşadık bunları. Yani sahanın içerisinde şimdi Mehmet'le biz aynı takımda oynayamadık mesela.
Tabii canım. Evet ama çok rakip oynadık.
Oynasaydık mesela santrafor.
Tabii canım. Ben mesela
O da arkadaşım olsa bizim yani kesinlikle devamlı asistler orada.
tabii çok daha farklı oluyordu her şey. Doğru.
Benim de nereye atacağımı kestirecek.
Tabii.
E bunlar önemli.
on artı asist yazardı sana.
Bize basit geliyor da
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok doğru.
şimdi üç oyuncunun orada olduğunu düşün.
Yok yok, kesinlikle. Kesinlikle.
Yani arkada Arda orada onların yanında orada bir abi gibi. Yani Türk oyuncularla beraber orada Galatasaray ön tarafta çok iyi işler yapabilir. Yapacaktır yani. İrfan Can çok büyük katkı sağlayacaktır. Çoğu kimse hayal olarak görüyor bu transferi ama ben olacağını düşünüyorum.
Galatasaray için de iyi bir transfer. Yani İrfan Can için de.
Falcao'yu almış dünya yıldızı.
Ya ben hiç hayal olacağını düşünmüyorum.
İrfan Can'ı niye almasın Galatasaray?
Yani şu konumda herkes her yere gidebilir ki alır da çok da faydası olur Galatasaray takımı.
Diagne eğer e, verdiğin şekilde o kadroda Diagne oynarsa e, yarınki maçta bana göre e, bu kadronun içinde Diagne'nin ısrarla oynatılmasından yanayım. Yani bir santrafor gelene kadar Diagne ile Galatasaray'ın oynamayı öğrenmesi gerekiyor yani. Öyle veya böyle.
Diagne ile oyunu daha iyi yapması gerekiyor diyorsun.
Yani Diagne ile oynaması lazım diyorsun değil mi hocam sen?
Doğru mu?
Diagne'nin oynaması lazım. Zaten çok alternatif yok.
Kesinlikle. Diagne'nin oynaması gerekiyor. Ee, biraz bazı oyuncularda işte sabır gerekiyor. Diagne'yi çözememiş hala takım arkadaşları. Diagne de takım arkadaşlarını çözememiş ama ısrarla ben olsam oynatırım. Bir santrafor eğer alacaksanız o santrafor gelene kadar Diagne'nin oynaması gerekiyor.
Box'ın içinde çok etkili. Yani oraya giriyor.
Yani Galatasaray'da alacaklardan çok bir de hani şu var kafalarda. Şimdi Falcao'dan ben yararlanabilecek miyim? Devam edecek mi, etmeyecek mi? Onu bir şimdi çözmek lazım bu arada. Son durum ne?
Tereddüt var.
Ryan Babel'e çok hiç sıcak değilim ben. Ve de Belhanda. Bu üç oyuncudan hani kurtulabiliyorsan, ayrılabiliyorsan, ayırabiliyorsan sözleşmeleri bence Galatasaray'ın için hayırlı.
Hemen.
Yani şu anki görüntüde hayırlı. Kurtulamıyorsan senin, sana hep büyük. Sezon sonuna kadar en kötü Mayıs'a kadar sana büyük. Babel'in bir yıl daha var herhalde benim bildiğim. Bitiyor mu?
Öyle yapılmış. Üç buçuk yok, bir yıl daha var.
Bitmiyor. Bir yıl daha var. E, Falcao'nun da bir yılı var. Ya bunlar ciddi kontratlar çünkü.
Maaş yükü.
Ciddi maaş alıyorlar ve yaş ortalamaları da çok yüksek. Ee, burada bir planlama yapmaları lazım. Yani alırken de bunları da nasıl yollarım? Çünkü almak da bir başarıdır, yollamak da başarı. Galatasaray yollayamıyor. Anladın mı?
Uzun zamandır satmayı beceremiyor.
Uzun zamandır oyuncu satamıyor, oyuncu yollayamıyor.
O, o, onun için de departman kurman gerekiyor aslında baktığın zaman.
Ya belli departmanlar var da hani o konuda e, şimdi Fatih Hoca da çok yalnız kalıyor zaman zaman. Hani bütün transferle ilgili şimdi yönetim, scoutlar da var. Ona göre de transfer yapıyorlar. Ama şimdi hocayla oradaki diyaloglar ve bu zamanki yapılacak planlama çok önemli.
Ya gidecek oyuncular için dedim. Hani
Evet, gidecek.
Ya iyi yapılanma bence.
o, o pazarlamayı yapabilecek bir departmana ihtiyacı var. Ya aslında bütün takımların ihtiyacı var. Sadece Galatasaray üzerinden şimdi konuşuyoruz ama.
Abi yurt dışında ne yapıyor takımlar? Gidip takım buluyorlar, oyuncuyu yolluyorlar.
Evet.
O yüzden dedim hani
Anladın mı? Satıyorlar o anlaşıp.
Sen burada menajerine bırakıyorsun git takım bul diye.
Evet.
Öyle.
Fenerbahçe bunu yapı yapıyor işte.
O da nereye götürürse artık.
Napoli olayı, Lazio olayı, yani anladın mı?
ben bu kulüpten
Doğru. Mene-
Satacaksın oyuncuyu bulup.
şimdi beş milyon alıyorum.
menajer üzerinden.
Ee, bana diyorsun şimdi al bu oyuncunu git kulüp bul. beş milyon alıyorum. Diğerlerinden alamıyorum ki. Ben bulmam ki. Kalsın burada derim. Ama sen kulübün içindeki bir departman olarak araştırıp bulursan, anlaşırsan bence çok iyi olur. Ki Avrupa büyük kulüplerde bu tip departmanlar olduğu için söyledim yani.
Ve de Galatasaray'ın alacağı oyuncu bu arada, yani kimi alacaksa alacakları oyuncular İrfan Can bunlardan bir tanesi.
Kesinlikle doğru.
Ee, hazır oyuncu, milli takımın oyuncusu, oynayan oyuncu. Böyle oyuncu alabiliyorsan al.
Satabileceğin oyuncu bir de. Evet. Bir de satabileceğin oyuncu.
Yani nokta atışı, nokta atışı yani alabiliyorsan iki tane al. Dört tane alma. Gelip takım hemen monte edebileceğin, yani Fatih Hoca da büyük bir ihtimalle onu istiyordur şu an. Yani alıp oyuncuyla bekleyeceksin, olacak, antrenman eksiği gidecek falan. O, o zaman yok. Çok maç trafiği var. Yani ondan faydalanamazsın. Yani bir ay bekleyemezsin bir oyuncu. Yani Galatasaray'ın öyle bir lüksü yok. Belli noktalarda özellikle Taylan'ın yanında kesin. E, ön tarafa baktığında ister istemez orada da yani Diagne ile kalırsın, Falcao yok düşün. Bir tane daha oyuncu lazım.
Kesinlikle bir adam alacaksın.
Yani onun için e, nokta atışı olması lazım. Yani biz aldık, bekleyelim.
Bir
An, düzelecek. Maç oynadıkça kendine gelecek falan, öyle bir oyuncu olmaması lazım.
So, so, son iki maça kadar Galatasaray gerçekten iyi geldi. E, tam işler e, rayına oturmuş gözüküyordu.
beş puan kaybetti hesapta yokken.
Evet. E, o yüzden biraz geri gitti ama Galatasaray toparlayacaktır diye
İyi kadro.
Abi üstteki dört takım da dört maç kaybetmiş.
düşünüyorum.
Alanya beş maç kaybetmiş. Ne oldu yani Galatasaray şimdi hani
Ya herkes kaybedecek. Bundan sonra daha fazla kaybedecek ya.
yani aynı maçları kaybetmişler.
Çok.
Beraberlikleri fazla Galatasaray'ın. Arada üç dört puan var.
Hocam daha ilk yarı bitmedi.
Bunlar bir şey değil. Bitmedi işte. Bu ligde gününde olan, bak gününde olan her şey, yani gününde olan takım maçı kazanır.
Yani daha çok çok.
İç saha dış saha yok artık.
Taraftarın yok. Yani onun için her an her şey değişebilir. Ee, onun için taraftarların da biraz daha galyana gelmemesi lazım. Bakıyorum fazla heyecan, fazla stres, fazla gerginlik var. Bu Galatasaray'a yaramıyor. Biraz daha sabırlı olmak lazım. Benim gördüğüm o. Evet, bazı oyunculara çok kızıyorlar. Tepkiler fazla ama başka tarafların gazına gelmesinler.
Çok şeyler daha olacak.
Onların istediği o zaten.
Şöyle bir iddia da var. Yani Başakşehir'in İrfan Can için Galatasaray'dan Marcao artı üç milyon euro istediği.
Marka
Yani
Valla
Marcao zaten
o öyle bir
ben takas olayının
satılacaksa yurt dışına satılacak zaten.
haber bana çok inandırıcı gelmiyor yani.
takas olayı falan yok abicim,
Şimdi
Galatasaray'ın
öyle bir şey.
Falcao şey Marcao gider mi oradan?
en iyi oyuncularından bir tanesini istiyor.
doğruysa bile bu ben İrfan Can'ı satmak istemiyorum teklifidir bu.
He.
Hoş.
Yani eğer gerçekten böyle bir karşı teklif geldiyse Medipol
Evet. En iyi
Hoş, hoş, hoş bir
Başakşehir'den.
oyuncunu istiyorum
şey
Öyle bir
seni.
değil.
teklifi ya verdiniz ki ben
Bence bu iş parayla biter yani.
Tabii.
o sanki ben istemişim gibi. Ben istemedim ya, Başakşehir'in
Ya en iyi oyuncusunu istiyor.
Yok yok
İstiyor.
iddia
Parayla biter.
Başakşehir'den bahsediyoruz
eden.
Ilgaz'ın dediği çok doğru
ya.
Evet, evet.
ya.
Ha, dördünüz birden bana dönüp çeviren de
Güzeldi. Güzeldi.
Çünkü sen söyledin abi, nereye dönüyor?
anlamadım.
Arkaya mı döneceğiz yani?
Bilgiyi paylaştan dedikoduyu verdim.
<laughs>
Galatasaray'ın da Mbaye Diagne artı bir, milyon, bir miktar para ile iki milyon euro artı Mbaye Diagne ile bu işi çözmek istediği.
Bu arada Mbaye Diagne Medipol Başakşehir'de gol kralı olur. Çünkü Mbaye Diagne'yi bütün o Trezeguet gibi topla buluşturabilecek bütün yetenek havuzu Medipol Başakşehir'in elinde var.
Var.
Alex içinden e, Chadli'sine, Edin
Diagne'yi getirirsen atar.
Visca'sına.
Visca'sından Deniz Türücü'ne kadar,
Bak ona taşırsan topu
Ama
beklerine kadar.
getirir atar o.
e, şu var, orada da iki tane santrafor var. Ya Galatasaray'ın onlarda eksik gördüğü tarafa e, adam kaydırması biraz daha mantıklı gelir bana.
İşte stoper yani.
Yok, stoper olmaz yani.
<laughs> Yok yok yani <laughs> şey anlamında söylüyorum hani şimdilik mevcut şartlardaki eksik.
Galatasaray'daki en iyi oyuncuyu istiyorsun yani.
<laughs> Tabii.
Hani
Yani vermem ya.
Keşke Okan Hoca Ravil Tagir'i hazırlayabilse bu süreçte yani.
Bu oyuncuyu vermem sana demek zaten. Ilgaz söyledi ya biraz önce.
Ilgaz direkt söyledi.
Yani marka eğer ön plana kullanıyorsa tamam vermem yani demek o.
İstiyorlarsa öyle bir şey yok.
Ama Evren
Yok be, Cagney olayı falan.